Mustafa'm,
Validem.
başına bir iş gelecek diye nasıl endişelendim anlatamam. Rabbim seni bana sağ salim getirsin diye her gün dualar ettim, adaklar adadım.
Dualarınız kabul olmuş validem.
Bu yaptığın eminim hünkârımızın hoşuna gitmemiştir. Hürrem denen o mahluk bunu fırsat bilip kim bilir neler fısıldadı babanın kulağına.
Orasını bilemem. Vaka hünkârım yaptığımı karşılıksız koymadı. Kendi iradesidir, bana laf düşmez. Lakin yaşadığı her şey insana yeni bir şeyler öğretiyor. Çektiği her çile insanı biraz daha güçlendiriyor. Bunu bir kez daha idrak ettim.
Hızır Hayrettin Paşa'nın kızı başımıza ne işler açtı Fidan.
Çok şükür sağ salim geldi şehzademiz.
Mustafa'm bu maceradan sonra Mihrunisa ile aralarında herhangi bir münasebet olamayacağını anlamıştır artık.
Haklısınız sultanım. Kanaatimce şehzademiz zihninden tümüyle çıkardı bu hatunu. Büyük geçmiş olsun hepimize.
Öyle. Hürrem'in başına gelenleri duydun değil mi? Yıllar sonra başka bir hatun çıkmış nihayet. İnşallah şehzade doğar. Orada olup Hürrem'in yüzünü görmek isterdim.
Gel.
Şehzadem,
Geldin demek.
son görüşmemizde bir yol vardır demiştin. Bir yol mutlaka bulunur.
Hala inanamıyorum burada olduğuna.
Hala mı?
Merak ettiğim bir husus var. Hızır Hayrettin Paşa mektubuma cevap verdi mi? Buraya onun rızası hilafına mı geldin? Kapudan Paşam. Öyle zannediyorum ki farkında olduğunuz vaziyetim hakkında size malumat vermeme lüzum yok. Mihrunisa Hatun benim için oldukça kıymetli. Sadece sizin kızınız olması hasebiyle değil, aynı zamanda seneler sonra beni tekrar hayata döndürdüğü için. Kaideleri biliyorum ama öyle bir an geliyor ki insanın gönlü hiçbir kaide kanun kabul etmiyor. Sözün özü paşam, kızınız Mihrunisa Hatun'u Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kendime istiyorum. Tüm ihtimalleri, tehlikeleri göz önüne aldığımı ve bunlara göğüs germeye kararlı olduğumu bilmenizi isterim.
Hala anlamadın mı? Babam sana bir cevap verdi. O cevap da karşında duruyor. Buraya babamın rızasıyla geldim.
Bundan sonra ne olacak biliyorsun değil mi? Allah'ın huzurunda helalim olacaksın. Ancak bunu bizden başka hiç kimse bilmeyecek. Sen, ben, validem ve Taşlıçalı dışında hiç kimse. Seni herkes yine benim müsahibem olarak bilecek. Razı mısın?
Varsın sabah olmasın. Sen yanımdasın ya. Razıyım ben. Yansın kalbim.
Şimdi dairene dön Mihrunisa. Ve benden haber bekle. Güneş bizim için de doğacak.